İlk hücum Galatasaray'ın. Göksel'in hemen topu elinde bulunca doğrudan çembere gitti blok. Bir anda Galatasaray hızlı hücumuyla mücadeleye başladık. Berk Uğurlu yüksek bıraktı. Pot altında bir fake, sonrasında Simmons'ın sayıları. Şu ana kadar çembere korkusuz gitti her iki takımda.
Evet.
Brock Motum bir dıştan daha, bir üçlük daha. Brock Motum. Motum geldi boşta. Motum belki ekstrayı gönderecekti ama top kaybı.
ikiye bir.
Düşerken enteresan bir pozisyon, Berk tamamladı. Kendi de güldü zaten. Hücumdan boş döndü Tofaş. Yiğit'ten uzun top. Brock Motum harika bir organizasyon oldu.
Güzel bir koşu, evet. Yüksek skoreri Akon Purcell şu ana kadar sıfır sayı. Kilpatrick de sadece iki sayıda, yani en önemli iki tane skorundan skor bulmuş değil şu anda.
Bu arada bir alley-oop. Alex Size ayağa kaldırdı bencini.
Şimdi orada
Molayı da aldırdı. beş saniye, dört saniye Yiğit yüksek bıraktı.
bir parça geç kaldı. Bir parça geç kaldı.
Onu da iyi sezdi Simmons ve hızlı hücum ve Purcell bir smaçla Purcell pozisyonu tamamlıyor.
Evet. Oo.
Müthiş. Yiğit şimdi boş kaldı. Tepeden üçlüyü gönderdi Yiğit Arslan. Purcell yüksek bıraktı Simmons'a. Alley-oop'la tamamlıyor Tofaş hücumu. Alexander Hamilton. Şimdi Motum'a. Motum şöyle bir kafayı kaldırdı. Yaklaştı biraz atışında bu kez. Onun da imza atışlarından bir tanesi aslında. Araya iyi girdi orada. Simmons.
Oo.
Bir pas arası daha.
<laughs> Hiç beklenmedik bir şey bu da.
Macon bomboş. Macon. Şimdi hızlı hücumda Berk'le Tofaş. Berk dışarıda, Kilpatrick. Bir boş üçlük daha buldu.
Evet.
İsabetli. Üç hücum buldu. Bir de pas arası Berkan'dan.
Gene bir kapma.
Berkan smaçla tamamlıyor pozisyonu. Molayı da aldırdı. Berkan Durmaz. Dışarıya Göksel'in bir ekstra Brock Motum. İyi hücum Galatasaray'dan. Brock Motum'la tamamladılar.
Çok güzel bir hücum. Çok güzel bir hücum.
Purcell. İyi döndü Purcell. Yüksek Muhsin'e. Muhsin iki oyuncu tepesindeydi Muhsin. Hala topu kaybetmedi. Tepeden bir blok ama sonrasında takipçiliğini kullandı. Kilpatrick bir üçlük şansı daha. Kilpatrick değerlendirdi bunu. İlk çeyrekte bıraktığı yerden devam ediyor. Bu kez Tofaş adına öyle diyelim. Hamilton hemen karşılık vermek istiyor Galatasaray, el üstü.
Evet.
Hamilton'dan bir el üstü geldi. Semay Christian.
Sıkıştı top oraya.
Muhsin Berkan'ı buldu tepede, üçlüyü gönderdi. Berkan Durmaz. yetmiş iki seksen üç. Hamilton çok geç kaldı elinden çıkartırken Kilpatrick bomboş gidiyor.
Oo.
Kilpatrick Hamilton'ın müdahalesine rağmen Macon yine çizgiden aşağı doğru dolandı. Yiğit Arslan'ı buldu. Yiğit üçlüyü gönderdi. Hemen başlattı oyunu Tofaş. Berk pozisyonu tamamlıyor. Değerli izleyenler, yetmiş dokuz doksan bir ile maçı tamamlıyoruz.